Ben şimdi öldürdüm. Dur. Sen dur.
Arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Reçber Hasan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Neredeyiz? Yavuz Türk Mahallesi'nde kıymetli kardeşimiz Tevfik Karakaya'nın yanındayız. Tevfik Karakaya kim? Tevfik Karakaya kuşlarla, tavuklarla ilgili tavuk besleyen benim gibi bir arkadaş.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ve aleykümselam. Buyurun.
Nasılsın kardeşim?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Buyurun.
Minik Kanatlar Hobi Evi.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Minik Kanatlar Hobi Evi'ne geldik. Bakalım Minik Kanatlar Hobi Evi'nde neler var? Buyurun arkadaşlar.
Bakalım gel.
Benimle birlikte.
Ayakkabını çıkar. Oraya bakalım.
Minik Kanatlar Hobi Evi'nde neler var?
Senin önce hasta olduğun, en çok hoşuna gittiğin Brahma civcivlerimi göstereyim. Ondan sonra kuşlara bakalım. Ondan sonra yine bahçeye doğru bir geçelim.
Arkadaşlar gelin gelin bak, benim hayalim olan Brahma tavuklarının civcivleri maşallah hepsinden var.
Buraya.
Tevfik bu ne ya? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Reçber Hasan bunların hastası. Bunlar çok güzel hayvanlar. Bunlar bizim köyde vardı. Maşallah kaç tane ya?
Abi yaklaşık 50 tane o kadar var şu anda. Yaklaşık 15 gün önce makineden çıktılar. Bahçemdeki Brahma türlerine ait yumurtalardan çıktılar bunlar.
Evet.
Gold'u var, light'ı var, white'ı var, limonu var, motleti var. Bunlar da kendi içlerinde türlere ayrılıyor. Renge göre aslında bir nevi tür olarak adlandırıyoruz.
Şey light göremedim, light.
Light'lar şu Beyaz olanlar.
Var. Tamam. Şu tabii gördüm.
Aynen bu beyazlarımız light dediğimiz siyah beyaz oluyor. Ağırlığı beyaz kendisi daha sonra kanat ve boyunlarında beyazlıklar oluşacak.
Evet. Arkadaşlar zaten benim videolarımı takip ettiyseniz benim YouTube kanalımda gördünüz benim tavuklarımı. Onların yavruları bunlar. Tabii bunlar kalmadı. Bunlar Benim hastası olduğum, çok sevdiğim işte Gold
Elle elle. Şey olmaz.
Bunlar da gold dediğimiz gold türü, kırmızı sarı ağırlıklı bir tür.
Brahma.
Bahçede anaçlarını da görürüz biraz sonra.
Evet.
Nasip olursa. O şekilde büyütebilirsek senenin anaçları olacak bunlar.
İnşallah. Çok ya arkadaşlar çok istiyorum. Şunlardan var ya şöyle bir 50 tane 100 tane yapayım. Yaylanın düzünde şöyle bir yayılsınlar. Koyun gibi, kuzu gibi. Dışarıdan görenler böyle ayırt edemiyor. Mesela uzaktan gördüğü zaman koyun mu artık bu tavuk mu diye şaşırır yani. Kuzu gibi büyüklüğünde oluyorlar çünkü.
Normal tavuğa göre normalde daha büyük, daha iriler ve paçalılar, yürüyüşleri falan çok güzel oluyorlar.
Evet evet. Çok tatlılar ya. Evet. Benim hobim bunlar arkadaşlar. Benim hobim bunlar. Ama sizin hobinizi bilmiyorum. Sizin hobiniz mesela papağan sevenler var.
Geçiyor. Gel. Gel gel.
Ondan sonra
Çiçeğe çıkalım.
Muhabbetler.
muhabbet kuşu sevenler var. Bakalım burada neler var.
Benim hobim de burası.
Evet.
Minik Kanatları Hobi Evi dediğimiz asıl yerimiz burası.
Minik Kanatlar Hobi Evi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bizimle birlikte sizler de buradaki kuş türlerini görünüz. Benim hobim Brahma tavukları. Bilmiyorum. Sizin hobiniz muhabbet kuşu olabilir, sultan papağanı olabilir. Burada Tevfik ne tür kuşlar var kardeşim?
Az önce tavuklarda dediğimiz gibi muhabbetlerde de aslında kendi içlerinde türler ayrılıyor.
Kaç tane?
Rainbow var, jumbosu var, yerlisi var, şeki var, Hollanda'sı var. Ben her ırktan olmasını sevdiğim için mümkün olduğu kadar beslemeye çalışıyorum. İşte Rainbow bölümünü ayrı yaptım, jumbo bölümünü ayrı yaptım. Burada Japones dediğimiz yeni bir ırkımız var. Kendisi aynı güvercinler gibi kanatlarında, tüylerinde farklılık vardır. O türleri ayrı yaptım. Büyük boy, şov, jumbo dediğimiz kumru kadar büyüklüğünde muhabbetlerimiz ayrı var.
Hep muhabbet kuşu mu?
Genelde muhabbet ve sultan ağırlıklı üretim yapmaya çalışıyorum.
He.
Hobiye devam etmeye çalışıyorum. Sultanlar da kendi içinde ayrı.
Kanarya var mı? Kanarya besliyor musun?
Kanarya daha önce çok yaptım ama muhabbetlerin içinde olmadığı için bırakmak zorunda kaldım. Çünkü kanarya ayrı bir kültür, ayrı bir zevk, ayrı bir ortamda olması gerekiyor.
He.
Ses dinlemesi için çok güzel oluyor. Muhabbetlerin sesiyle kanarya sesi birleşince bozuluyor.
Benim komşum Soner kardeşim o muhabbet besliyor, muhabbet yok, kanarya besliyor çünkü.
Ha, aynen.
O bunlara benzer ya. Arkadaşlar bunlar sultan papağanları değil mi?
Aynen, burası da Sultan Papağanımızın bölümü. Burada da işte kendi içinde türler ayrılıyor rengine göre. Latinosu, White'si, albinosu, griyi o şekilde mümkün olduğu kadar işte onların bakımlarını yapıp yavrularını almaya çalışıyoruz.
Allah.
Büyütmeye çalışıyoruz. Bakın bunları da şöyle gösterebilirim. Ölmez büyütebilirsek yavrularımız bu şekilde büyüyorlar.
Aa. Allah Allah. Bu kaç günlük Tevfik?
Ortalama 10 günlük falan olmadı, oldu olacak gibi. Yani 7-8 günlük civarında.
Peki Özür diliyorum.
Estağfurullah.
Bir sultan papağanı kaç yumurta yapıyor?
Ya dört yok, güvercinler bildiğim kadarıyla o da ayrı bir kültür aslında.
Güvercin gibi.
Çok güvercini bilmiyorum ama iki tane diyebiliyorum güvercinleri. Sultanlar 4 ile 6 arası yapıyor. En ideali 4 yumurta. Önemli olan ne kadar yumurta yaptığı değil, ne kadar büyütebildiği ya da biz ne kadar ona baktırabildiğimiz ortalama 4 yumurta diyelim.
Hiç oldu mu? 4 tane yumurtayı birden yumurtlayıp da üzerine yatıp civciv çıkarttı oldu mu?
Tabii ki mesela şu anda bunlarda o 4 tane yavrumuz da mevcuttur. 4'ü de yan yanadır. Buradan biraz daha yakın çekim yapabilirsiniz isterseniz.
Dördü birden oldu yani.
Tabii tabii. Genelde 4 tane yumurta yavru büyütüyorlar.
Ramazan göster.
Bu şekilde daha fazla kapaktan dolayı açamıyorum.
Ha. Allah Allah.
Bazıları 5-6'ya kadar çıkıyor ama yani 2 tane büyüsün, kendileri yorulmasın, biz günah girmeyelim. Bakımlarını yapalım, bizim için yeterli o.
Anladım.
En güzeli o.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Muhabbetler de bu şekilde. Şimdi onları da göstereyim ben size. Muhabbetleri de bakın.
Aşağı bak.
Yavrusu, yumurtası, işte bakımı.
Allah Allah. Tevfik bunlar şimdi özür şimdi ben anlamıyorum ya kuşlar.
Estağfurullah, tabii ki.
Bunlar eşli olarak mı bakıyorlar yavrularına?
Tabii tabii. Kafes sisteminde genelde bütün eşli, dişi erkekle ayırırız. Yavrusu yumurtasına olması için yuvalıkları vardır. İşte bakımlarını yaparız. Daha sonra da kendilerine zaman geldiği zaman yumurtlar 18 gün içinde yumurtadan çıkar yavrularımız. Yavaş yavaş ortalama 30-35 günde de yeme düşmeye var. Bak burada da bir büyük boyumuz var. Mesela atıyorum. Boyuna bakabilirsiniz.
Allah Allah. Şunlara bak.
Burada da yumurtalara yumurtadan yeni çıkmış halleri var.
Oo,
Et parçası halinde çıkıyor Yaradan'ın bize takdiri ilahisi. Daha sonradan tüylenerek işte muhabbet boyutlarına, evlatları hazır 30-35 günde hazır hale gelmeye başlıyorlar.
şöyle şöyle diyorum. Tevfik, sen bu işi bence profesyonel yapıyorsun.
Ya elimden geldiği kadar havalandırmasından, bakımından, mamasından, üretimine kadar çünkü hepsi bir zeval, hepsi bir can, hepsi bir evlat sayılır normal şartlarda.
Ya ben mesela şu anda şey olur ya, civcivleri görünce mesela ha.
<laughs> Abi aynen. Ölüm olmasa çok güzel olacak ama ölüm hepimiz için geçerli. Onun haricinde elimden geldiği kadar düzenlemesini yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar eğer ki hani muhabbet kuşu sultan papağanı falan alacaksanız Tevfik kardeşim en güzel şekilde size yardımcı olacaktır. Hem beslemesinde hem bakımında falan yardımcı olacak.
Elimizden geldiği kadar sağlık önemli. Üşütmemeye, cereyanı kalmamaya dikkat edeceğiz. Yemini suyunu eksik etmedikten sonra biraz da ilgiyle evlatlarını fark oluyor.
Anladım.
Evet, elimizden geleni yaparız.
Peki en çok benim sevdiğim Brahma tavuğuna gidelim ya.
Tabii ki farklı bir bağ. Seni atlar bahçede.
Beni Brahma tavuğuna götür.
Hemen gidiyoruz abi. Buyurun.
Beni Brahma tavuklarına götürsün. Civcivlerimizi gördük. Yavrular benim gibi güzelsin ya. Ya çok tatlılar ya. Çok güzel hayvanlar. Ben nedense bu tavukları çok seviyorum abi.
Abi. Allah babadan razı olsun. Böyle bir yerim imkan verdi, sağladı. Biz de evimize kuşlara sevdiğimiz hobiyi açtık. Bahçemiz de var müsait çok şükür. Öyle de hobiye devam etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Evet. Ya hem insanın da biliyorsun bu şeyler.
Şimdi buradan da bakabiliriz. İçeriye geçelim. İçeriden sırayla daha rahat da bakabiliriz.
Tamam.
Buraya
Kameramanımız Ramazan bizi takip etsin. Bize hem tavukları gösterelim arkadaşlar size. Allah Allah, şunların güzelliğine bakın ya. Maşallah. Maşallah.
senin sevdiğin yere geldik abi.
Evet. Herkesin bir hobisi olduğu gibi arkadaşlar benim hobim de Brahma tavukları. Light Brahma, Gold Brahma. Brahma abi.
Ya Brahman'da yaklaşık onun üzerinde türü var. Biz tavuk diyoruz sadece geçiyoruz ama her tavuk türünü kendi içinde renklerine göre sınıflandırmaya ayırmışlar. Bende yaklaşık 4-5 türü var Brahman'ın.
Maşallah. Tosuncuğa bak. Tevfik şunu kucağıma alayım da şunu böyle.
Abi istediğin gibi sevebilirsin.
Vallahi.
Çok insan canlısıdır. Öyle yani çok ama tabii yabancılık şey yapabilir, kaçabilir.
Havası orada.
Ben sana golflar dedim. Orası biraz daha geniş alan. Aman abi demire dikkat edelim.
Evet. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? İşte bir zamanlar benim de
Seninki bundan daha boylu, daha posluydu.
daha boylu değil mi?
Evet.
Bu da bu yavru herhalde.
Ya bu geçen sene Eylül çıkımlı yaklaşık daha 7-8 aylık normal şartlarda yeni yeni ötmeye, yeni yeni işte horoz olmaya başladı.
He. Arkadaşlar işte benim hayalim. Şunlardan bir çiftlik kurmak istiyorum. Ordu'nun Mesudi ilçesi Güvenli köyünde.
İnşallah.
Ondan sonra Bozcaarmut Yaylası'nın düzüne salacağım abi, tamam mı? Koyun gibi yayılacaklar bunlar. Çok tatlılar. Benim hobim de bunlar arkadaşlar. Kardeşimiz Tevfik.
Normal şartlarda biraz hani yağmurlu ve çamurlu ortam olduğu için tüyleri bu kadar kirli gibi gözüküyor ama süs hayvanları, süs tavukları, paçalar, maçalar çok yerinde olması lazım.
Evet. Süs tavuğu.
Genelde talaşta ve kapalı alanda besledikleri için daha bakımlı oluyorlar. Ben biraz daha köy tarzında hayatını sevdiği için rahat dolaşmasını istediğim, doğal olarak yetişmesini istediğim için bahçeye salıyorum. O yüzden de biraz daha tüy yapıları bozuk.
Tabii bu Aa, yaylada.
Senin yaylada bu yeşillik alanda daha bir harika olur, daha bir hava.
Evet. Şimdi sen light var, bir de goldlar da var değil mi?
Burada mesela atıyorum bu beyazlara white olarak adlandırmışlar.
Goldları da görelim.
Bu siyah beyaz olanlara mottled Brahma diye adlanmış.
Evet.
<coughs> Kar yağdı da diyebiliyoruz.
Şu şey yok, ilk defa gördüm. O siyah beyazlar ne?
O da mottled Brahma diye geçiyor. İçeride de mesela atıyorum gri olanlara da Kolombiya Brahma diye geçiyor normal şartlarda.
Evet ama
Beyazları ağırlıklı olarak tuttuğum için hepsini bir arada tutuyorum. Siyahların da horozu olmadığı için yine beyazlarla eşleştirdim ki yeni bir ırk, yeni bir şekil alabilir miyim diye. Çünkü geçen sene siyah motluklarım vardı. Brahma, beyaz Brahma eşleştirerek Blue Brahma elde ettim.
oo.
Abi açalım girelim içeri. Sadece karışmasın birbirine.
Tamam.
Orası şey yap, gel abi sen geçelim.
Ama Ramazan gel şunların güzelliğine bak.
Buyur. Burası da gold bölümü.
Burası golf bölümü. Horoza bak. Evet. Tevfik bunların şeyleri Serkan değil mi? Serkan Özüm.
Serkan Özuzun Beykoz'daki arkadaşımız ilk civcivi de olarak oradan aldım.
Özüm. Beykoz'daki evet Serkan abi.
Hem white'ları hem gold'ları oradan devam ediyor neslini.
Onun nesli güzel.
Aynı ırkın aynısının devam.
Serkan abi seni etiketleyeceğim abi videomda.
Ondan ırkın devam eder inşallah.
Evet arkadaşlar.
Blue'lar da işte geçen sene karışık beslememden kaynaklı olarak geldiler. Öyle de devam ediyorum.
300. Ramazan goldları gösterdik. Arkadaşlarımıza blue'ları da göster. Yan tarafta yavru. Yan tarafta. Şuradan gösterebilirsin.
Ben kapıyı açalım, oradan bakabilirsiniz.
Benim gibi Brahma tavuk hastası olanlar kardeşimiz Tevfik'ten yumurta temin edebilirler. Doğru mu?
Tabii ki istediği ihtiyaç halinde verebilirim.
Evet. Evet.
Civcivler çıkacak.
Civciv de verebiliriz.
Büyük civcivlerim var. Küçüklerde 10 gün sonra yeniden çıkım olacak nasip olursa. Onlardan isteyene verebiliriz.
Maşallah. Tevfik hayvanların çok güzel kardeşim. Tüyü kadar ömürler olsun. Bereketini gör inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sizin de ayaklarınıza sağlık. Bu abi hep birlikte yaşatacağız inşallah.
Evet. Tamam. Daha fazla tavuklarımızı rahatsız etmeyelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Yeni bir videonun daha sonuna geldik. Bizler neredeyiz? Bizler Yavuz Türk Mahallesi'nde Tevfik Karakaya kardeşimizin yanındayız. Onu ziyaret ettik. Brahma tavuklarını gördük. Sultan papağanlarını gördük. Başka muhabbet kuşlarını gördük.
Muhabbet kuşları.
Burası bir hobi evi. Tevfik kardeşimizin hobisi. Aslında benim de hobim ama ben burada değil. Ben köyde yapmak istiyorum.
Ya yer olduğu sürece her yerde yapılır. Önemli olan yer, onun haricinde zevk ve zaman.
Zevkli mi? Kıymetli kardeşim, şimdi sana ulaşmak isteyen kardeşlerimiz nasıl ulaşacak?
Hasan abi, Minik Kanatlar Hobi ve Facebook'ta da mevcut. Instagram'da da mevcutsuz normal şartlarda.
Ha, tamam.
Aynı zamanda sen de ulaşıp başını da ağrıtabilirler.
Tamam. Minik Kanatlar Hobi Evi diye yazdığımız zaman Instagram'a Tevfik kardeşimize ulaşabiliyoruz. Arkadaşlar işte yeni bir videonun daha sonuna geldik. Ben memleket sevdalısı, aynı zamanda TRT Türkü radyo dostu Reçber Hasan. Neden? TRT Türkü Radyo'dan başka radyo dinlemiyoruz. 103.4 türkülerimizi seviyoruz. Sizleri de TRT Türkü'ye davet ediyor. TRT Türkü dinlemeye davet ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenip paylaşın. Reçber Hasan'a destek amaçlı.
Her zaman.
Çok daha güzel videolar gelecek. Başka videolarda şimdilik görüşmek üzere. İstanbul, Üsküdar, Yavuz Türk Mahallesi'nden hepinize selam olsun. Hoşçakalın.